Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün çok güzel, çok kolay örgü modeli anlatmak istiyorum. Yelek olarak kullanabilirsiniz, şal yapabilirsiniz. İstediğiniz her şey olabilir, battaniye de yapabilirsiniz. Hemen modelime başlamak istiyorum arkadaşlar ve şöyle bebe yünü kullanıyorum. Ve 2,5 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Siz elinize uygun tığı yine dediğim gibi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bana destek verebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben size örnek olarak göstereceğim için arkadaşlar bir miktar, yani biraz zincir çekiyorum. Fazla yine sıkılaştırmadan. Şöyle tekrar gösteriyorum. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Tabi bilmeyenler için bunu bu şekilde gösteriyorum. Biraz zincir çekiyorum bu şekilde. Zincirlerimi böyle çok fazla sıkılaştırmadan ve de çok da tabii ki gevşek bırakmadan çekiyorum. Şöyle yeterli sanırım. Şöyle arkadaşlar dönerken bakın bir miktar zincir çektim. Şöyle bakın baştan 1, 2, 3, 4, 5. zincirin içine şöyle tığımın üzerine ipimi almadan şöyle sık iğne yapıyorum. Ve 1, 2 zincir çekiyorum. Yine 1, 2 zincir atlayıp 3. zincirin içine yine şöyle sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çekip 1, 2, 3. zincirin içine yine şöyle sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 2 zincir çekip 1, 2, 3. zincirin içine bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir tane zincir fazla geldi ama birkaç tane de fazla olsaydı da yani fark etmez, kesilip atılabilir. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve geriye döndüm. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Şu kutucukların içine bakın, ilk kutumun içine şöyle Bakın bir kez tığımın üzerine ipimi aldım. Tekrar gösteriyorum. Boşluğa batarak ilmeğimi alıp bu şekilde bırakıyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı boşluğun içine yine ilmeğimi aldım. Yine ikisini birlikte çektim. Bakın 3 tane ilmeğim oldu. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Yine aynı boşluğun içine yine 2 tane ilmeğimi çektim. Şimdi 4 tane ilmeğim oldu. Hepsini birlikte topluyorum. Sıkılaştırmadan bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıp hemen yandaki kutunun içine geçiyorum. İkinci kutuya. Boşluğa batıyorum. Yine ilmeğimi çektim. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Tekrar aynı kutuya yani boşluğa batıp yine ikisini birlikte aldım. Yine üçüncüyü de 3 defa bu şekilde ilmek topluyorum arkadaşlar. Yine bir zincir çektim. Bakın her kutunun içine 3 tane trabzan yapmış oluyorum arkadaşlar ama üçünü birlikte topluyorum. Yarım bir şekilde bırakıyorum. Yine bakın bir tığımın üzerine aldım. Aynı boşluğa bakın batıyorum. Yine ikisini ilmeğimin aldım. Hepsini çekmiyorum. Yine bakın üçüncüyü de bu şekilde aldım. Ve hepsini birlikte topladım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine tığımın üzerine ipimi aldım. Bunu da göstermek istiyorum. Bakın 3 tane yapmışım. Dördüncü boşluğa tekrar batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Tığımın üzerine ipimi alarak tekrar ikisini birlikte alıyorum. 3 ilmeğim kaldı. Tekrar boşluktan tekrar ikisini birlikte alarak ve hepsini birlikte topluyorum. Ve sıkılaştırmadan bir zincir çekip diğer kutuya bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, en sondaki kutunun içine, boşluğun içine arkadaşlar tekrar aynı şekilde doldurdum. Şimdi bir zincir çektim. Şu dönüş köşeyi göstermek istiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın şuradaki zincire, boşluğa değil, zincirin şöyle ortasına batıyorum arkadaşlar. Kenarının düz olması için şöyle ikili trabzanla yukarı çıkıyorum. Şöyle şunu tekrar alayım.
Bakın bu şekilde zincirin ortasına batarak ikili trabzanla yukarıya çıktım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde modelim arkadaşlar çıkmaya başladı. Birinci sırası oluştu çünkü. 3 tane zincir çektim, döndüm. Şu aradaki boşluklara batarak sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Bir yandaki boşluğun içine sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bu arada zincirlerimi sıkılaştırmıyorum. Normal örerek 2 zincir çektim. Yine boşluğa batarak sık iğne 1, 2 zincir çekip yine sık iğne. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. 2 zincir çektim. Burada boşluğa değil, şu zincirin tam tepesine batıyorum arkadaşlar. Şöyle sık iğne yapıyorum yine. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen geriye döndüm. Bakın bu taraf düz kısmı. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. 2 zincir çekmiştim. Bakın kutular var yine bu şekilde. Hemen birinci boşluğa şöyle yine ikili çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. 3 defa aynı işlemi aynı kutuya yapıyorum arkadaşlar. İkili şekilde bakın alıyorum. İkili ilmeklerimi bu şekilde topluyorum. Ve şimdi 4 tane, dördünü birden yine topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Yandaki boşluğa geçiyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Yine ikisini bu şekilde arkadaşlar. Yine bir zincir çekiyorum. Hemen yana geçtim yine. Bu şekilde toplayarak, ikili ilmek şeklinde toplayarak tığımın üzerinde hepsini birlikte 4 ilmeğimi çekiyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Evet, sıra sonuna yine geldim. Şöyle son kutuya da arkadaşlar şöyle boşluğun içine sizinle birlikte yapmak istedim bunu da. Yine alıyorum bir, çünkü bu dönmeleri detaylı göstermek istiyorum düz olması için. Bakın üçünü birlikte topladım. Bir zincir çektim. Hemen şöyle zincirin ortasına batıyorum.
Boşluğa değil, zincirin ortasına battım ve şöyle ikili trabzanımı çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle düz olması için kenarlarının, onun için videoyu tekrar başa alıp kenar kısımlarını tekrar izleyebilirsiniz. Biraz yükseltip ben de hemen döneceğim. Şöyle yine dönüşü göstereyim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Döndüm geriye. Hemen birinci boşluğun içine sık iğne ile batıyorum. Şöyle 1, 2, dönerken 3 zincir çektikten sonra hep aralarda ikişer tane zincir çekerek sık iğne ile şu ara boşluklara batıyorum. Ben de modelimi biraz yükselteyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yükselttim. İlk sıra daha ördüm. Bakın çok güzel. Çok da kolay arkadaşlar. Şöyle bununla battaniye dahil hırka, bebek yeleği, kendinize yelek, atkı, şal örebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.